Merhaba arkadaşlar. Ee, size bugün çok güzel e, bir salatalık maskesi tarifiyle geldim. İhtiyacımız olan malzemeler e, şöyle salatalık kabukları. İsterseniz içine biraz salatalığın içerisinden de koyabilirsiniz. Ben sabah kahvaltılarından kalan genelde salatalık kabuklarını bu şekilde değerlendiriyorum. E, şimdi öncelikle bu salatalık kabuğunu ben e, rende, rondodan geçirdim. Ya da siz rendeleyebilirsiniz. E, daha sonra bu salatalık kabuklarını şöyle bir tülbent yardımıyla suyunu çıkartacağım. Dediğim gibi siz içine biraz isterseniz daha fazla çıkması için e, salatalığın içerisinden de koyabilirsiniz. Ama gerçekten yeterli miktarda çıkıyor o kabuklardan. Şöyle ben kaşık yardımıyla biraz daha alacağım. Şimdi şöyle bir tülbent yardımıyla ya da siz, siz süzgeçle birlikte de e, süzebilirsiniz. Şöyle ben suyunu çıkartıyorum. Gerçekten suyunu tamamen sıkın. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı çıkıyor. Daha sonra bu posasını buraya ayırıyorum. Şuraya koydum. Şimdi önce maskeyi yapalım. Yüz maskesini. Nem deposu gerçekten çok etkili ve yüzünüzde bunu fark edeceksiniz. Salatalık posası ve bir tatlı kaşığı bal. Gördüğünüz gibi şöyle bir tatlı kaşığı balı karıştırıyoruz. Balın gerçekten cildimize çok çok büyük faydası var. E, cildi gerçekten güzelleştiriyor. E, cildi geriyor. E, bal da gerçekten nem deposu. Salatalık da aynı şekilde. Şöyle ben biraz parmağım yardımıyla temizleyeceğim. Şöyle şu şekilde bastırıyoruz. Ve bunu isterseniz e, uzandığınız zaman daha rahat yapabilirsiniz. E, yüzünüzden dökülmemesi için. Ama sıvı bir şekilde bırakmayın salatalıkları. Böyle posası olduğunda ve balla karıştığında on beş yirmi dakika cildinizde bekletip daha sonra yıkayabilirsiniz. Gerçekten mucize. Deneyin mutlaka. Şimdi salatalığın suyundan gözaltı morlukları için gözaltı e, pamukları yapıyoruz. Buzlukta bekleteceğiz yarım saat kadar. Gerçekten harika bunlar da. Bunları da deneyin. Ben şöyle pamuk, pamuğu ikiye kestim. Bir tane daha keseceğim çünkü çıkacak. Şöyle size şu şekilde göstermek istiyorum. Pamuğu şöyle ayırın. İsterseniz evdeki kağıt havlularla da yapabilirsiniz bunu. Çok kolay oluyor. Şöyle bir tane buzdolabı poşetini ben ikiye kestim. Bir tane çıkıyor demek ki bundan. Şimdi şöyle şu şekilde yaptık. Kestim ben. Ve şunu ikiye katlıyoruz.
Şu katladığımız şekilde direkt bunu buzluğa atıyoruz. otuz dakika bekleteceğiz ve daha sonra göz altlarımıza uygulayabiliriz. Gerçekten çok etkili. Mutlaka deneyin. Gözaltı torbalarına, şişliklerine, e, yorgun görünüme çok çok iyi geliyor. Haftada bir kere, iki kere nasıl isterseniz yapabilirsiniz. Salatalıkları ziyan etmeyelim. Teşekkürler.